Oo, Salih Salih Salih.
İyi mi abi?
Kepçe nerede kepçe?
Tamam tamam sen getir sakin sakin.
Abi çok iyi Salih. Bak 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 nereye geliyor. Bak bak bak.
Tamam yavaş yavaş acele etme. Çok büyük su aç debriyajı.
Bismillahirrahmanirrahim. Makara çekmiyor. Ne biçim kafa atıyor lan?
Dur abi şey yap azıcık debriyajı aç gezdir isterse. Ne tuttu, dargın mı ki?
Bilmiyorum ne olduğunu ben de bilmiyorum.
Öbür olta da gitti lan.
Gitsin o buna geldi o.
Ha dolaştırdım.
Bak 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 bak.
Yok lan abi bunda da balık var.
Yok lan ona bu takıldı ya. Salih çabuk çabuk çabuk.
Dur dur azıcık sal sal biraz sal.
Çabuk çabuk.
Debriyajı ver abi sal sal sal. Aç debriyajı gezdir Ufuk abi. Ya o balığı nasıl alacağız?
Salih.
Gibi. Aç debriyajı geçsin aç. Yor yor biraz dur.
Bismillahirrahmanirrahim. Çok iyi Salih.
Sar debriyajı geçsin.
Şu oltayı çeksen sudan bir.
Bunu da aslında tasmalasak daha iyi olur.
Oğlum çok gidiyor. Dur ben onu alacağım Salih ya.
Çok.
Gel.
Dur abi yor acele etme Ufuk abi. Vallahi çok büyük.
Gel gel alacağım ben onu. Sen şunu tut ya. Tutmazsan alamam ya. Dayı kepçe var mı sende? Büyük lan dayı.
Büyük yayın ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dur yayın biraz dur. Heh. Abi kıyıya gelmesin. Al.
Ay maşallah lan. Ay maşallah lan.
Dur.
Kaç. Sal.
Eyvah.
Sal.
Ağzına sok dişini.
Ağzını sok bırak şimdi dişini mişini. Sopayı al da gel. Rekorumu kırdım rekorumu.
<laughs> Yürü sen yürü.
Rekorumu kırdım Salih. Şuna bak.